Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi hemen videoma geçmek istiyorum arkadaşlar. Bugünkü videomda gördüğünüz gibi elimde bir adet tüy toplayıcı rulom var arkadaşlar. Bir diğer adıyla da kedi tüyü toparlayıcısı. Fiyatı 50-55 civarında arkadaşlar. İnternetten satın aldım ben de. Şu aralarda da pek meşhur oldu zaten. Bir kez kullandım. Çok memnun kaldığım için de sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Peki ne işe yarıyor bu rulo? Aslında diğer adıyla gırgır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben halımı, evimi sildim, süpürdüm, tertemiz yaptım. Aslında şöyle daha yakından göstereyim. Halımın üzerinde herhangi bir kıl, tüy, toz hiçbir şey olmadığını düşünüyorum. Makineye verdim, tertemiz oldu diye düşünüyorum. Ama aslında öyle değil arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim ben. Şuraya basıyoruz. İçini bu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi içerisinde herhangi bir toz, toprak, kıl, tüy hiçbir şey yok arkadaşlar. Tertemiz. Tekrardan kapatıyorum. Ve aslında tertemiz olduğunu düşündüğüm halımın üzerinde şimdi uygulayacağım arkadaşlar. Daha sonra içini yeniden açıp bakacağız arkadaşlar. O zaman ne demek istediğimi daha iyi anlayabileceksiniz. Şimdi normal gırgır yapar gibi arkadaşlar bu şekilde her yerini gırgırlayalım. Şöyle küçük bir alanını ben yapayım sizlere gösterebilmek açısından. Evet arkadaşlar, küçük bir alanı aldım şimdi sadece. Burasına basıyoruz. Şöyle daha yakından göstereyim. Evet. Sadece küçük bir alandan çıkan tozu görebiliyorsunuz arkadaşlar. İşte bu gırgır buna yarıyor arkadaşlar. Yani aslında ne kadar temiz olduğunu düşündüğümüz halının hiç de öyle olmadığını bu manzarayla daha iyi anlayabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle kapatayım. Şimdi ben halımın bütün her tarafını bununla bir gırgırlayayım. Daha sonra içini tekrardan göstereceğim arkadaşlar sizlere. Evet arkadaşlar, halımın üzerinden bir kez gittim ben. Bütün halımı dolaştım. Şimdi içini açalım hep birlikte. Evet arkadaşlar, hiçbir şey söylememe gerek yok aslında. Çünkü ben gerçekten halımı sabah makineye verdim.
Tertemiz oldu. Hiçbir şekilde kıl, tüy, hiçbir şey kalmadığını düşünürken bunu uyguladığım zaman böyle bir manzarayla karşılaşabiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi makineye gelmeyen bütün tozu, kılı, tüyü, her şeyi toparladı arkadaşlar. Gerçekten çok çok kullanışlı bir ürün arkadaşlar. Yani halımın aslında böyle göründüğü gibi hiçbir şekilde temiz olmadığını anlamış oldum. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarımın devamının gelmesini isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.